Armutlar Diyarına hoş geldiniz. Herkese selam arkadaşlar. Evet, yeni bir Portia gününden oyunumuza devam ediyoruz. Bakalım bugün bizi neler bekliyor. Evet, mintimiz, kocacığımız ne diyor?
Sweetness. I didn't think much of you when we met.
Ya şunu deme işte. Onu dediğin zaman ben üzülüyorum. Turp çorbası yapmamız lazım.
Sweetness.
Ben de kullanıyorum enerji için. Ay şu tütsülüğü evimize koyacaktık. Ya başka eve konacak ne var? Ha, bebeği o gün evet kaydetmeden koymuştuk. Şu bahçeye. Bebeğe baktık ama o gün ay ters koydum. Neyse zaten düzenleyeceğiz sonra. Ay yağmur yağıyor. Gel bakalım. Aman evet. Mintçime bakın ne güzel seviyor. Yavrum benim be. Şunu koyalım bakalım. Buna köpüş mü oynuyor şimdi? Bilemedim. Mektuplarımıza bakalım. Merlin. Teşekkür ederim. Ha, bu şey komisyon şeysi. Dün inceleme yaptık. Ha, bugün de inceleme vardı. O hafta sonundayız. O zaman bugün de görevimiz yok. Biraz para kasmak için bir şeyler yapalım bence. Aslında ben yemeklere bir bakayım. En pahalı yemek hangisi acaba? Önce turp çorbasına bakacağım. Oynama. Aa, Django ile randevu var, doğru. Ekin süresi bitmiş bu arada. Ha, şu an %25 indirim alıyormuşuz. Tamam. Kirala. Yes. Şimdi yemek yap bakayım. Ha, turp çorbasına ne lazım? Ha, somon falan yok. Tamam, bugün balık falan tutalım bari. Ha, randevu burada. Okey. Kaçtaydı randevumuz? 10'da. O zaman önce şeye gideceğim buna. Zaten burada süre geçmiyordur. Aha. Django.
Hey! Getting your take on menu ideas really helps get the creative juices flowing.
Rica ederim. Kafanda bir şeyler var mı diyor. Buraya çağırdığına göre bir mağara falan yapabiliriz. Kafama da şapka takayım. Artık kafamda bir şeyler var. <laughs> Biraz enerjimi burada bitirmem gerekiyor. Yemek yeriz. Güzel sallamaydı de. Diğerleri başka bir şeyler yapalım falan diyor. Bu güzel sallamaydı falan diyor. Kıyamam. Bakalım ne zaman başka bir şeyler yapalım diyecek. Allah hala demedi. Ne adam be. Ne kadar az elma falan düşüyor. Akupunkturdan sonra vallahi perişan olduk ya. Vallahi hala sıkıldım hadi falan demiyor. Diğerleri bir kere balta sallayınca başka bir şeyler yapsak olmaz mı diyor. Balı nereden elde ediyorduk acaba?
Hadi bakalım. Şöyle yavaş yavaş toplayalım. Hepsi birden gelince kaçıyorlar. Yani bizi yakalıyorlar. Ay yakalanıyorduk az kalsın ama vurduk. Aa, iki tane geliyor. Mesela yakalandık. Vay, bir taneyle iki tane vurdum. Django sen de vursan keşke, beraber eğlensek. Farklı bir taraftan gidiyoruz sanki. Ben buralardan geçmemiştim sanki. Allah Allah. Bilemedim. Olabilir valla. Farklı bir yerden geldik bence. Aa, son anda yakalanıverdik. Wow. 33 rozet gayet iyi bence yani, herhalde iyidir. Evet, şimdi kuma şey de çizelim. Maksat şey olsun. Aa, sonunda django da söyledi başka bir şey yapalım diye. Vay canına. Hadi. Bizi buraya çağırdığına göre buradaki şeyleri. O kaplumbağa zor olandı. Hızlıca şey yapalım yoksa vallahi süreyi kaçırıyordum ben bir kere. Django da zor bir şey istedi. 20 saniye. 7 saniye. Evet, kaplumbağa en zor olanı. Oh, yetiştik vallahi. Mesela balık tutsam benle bir tutmaz mı? <laughs> Sanmıyorum. Django be, şu ağaç çok güzel duruyor. Bunu da keselim. Sen güçlüsün diyor. Öyleyimdir. Şimdi senin yerine gidelim. Yemek yiyelim ama önce biraz oturalım. Orayı da yapalım. Balık satıyor. Alıyorum vallahi, yemek yapacaktım. İyi oldu. Ah,
Hi.
tam aradığım insan. Ha. Ha şey. Hitap şeklini değiştirmek için. Yam yam koltuk. Aa, 10 tane şey istiyor. E, alırız biz bunu. Topaz mı ne var ya? Şu an indirim var ekstra galiba. Ha, ismini değiştirmek için. Daha bebeğimiz yok ya. Aşk koltuğu alalım bence. Hazır indirim varken alalım. İndirim var değil mi? Ben doğru anlıyorum. Bunu alacağım. İlk olarak bir bunu alalım. Zaten şey, bebek olması için ev büyütmek gerekiyormuş. Arsayı büyütmeden ev büyütemiyoruz. Hemen gidip topaz alayım. Şimdi gizemli adam her zaman gelmediği için paramı burada harcamayı sorun olarak görmüyorum. Tabloları da alayım. Daha önce aldım mı acaba?
Televizyon almıştık ama onu hatırlıyorum. Tamam, topaz alacağım. Hazır adamı görmüşken alışverişimizi yapalım. Burada olması lazım. Hah. O bir sürü de var valla. 5 koltuğu bile alabiliyorum. Ama bunca zaman sadece 60 tane toplamışız. Demek ki zor bir parça. Bir de motor alacaktım değil mi? Aa, çok az varmış bende. Ha. Hah, burada motor satılır ya. Ay, bu başka motor ama. Ha. Bu üzdü. Gel bakayım buraya. Önce şunu alalım. İki tane alayım. Bir tane daha mı alayım? Bir tane daha alayım ya, ne olacak? En kötü birine hediye falan da edebiliriz. Ay, şundan istiyordum bir tane. Motor yok. Şimdi alabiliyor muyum? Yok. Okey. Hadi django. Oturalım hadi. Seninle hiç sohbet ettik mi biz ya?
I've been to Barnarock. Can't say I enjoyed it very much, sorry.
Hmm. İtiraf edelim.
There's a lot of things people don't know about me.
Kılıç ustalığını şey yapacağım.
You know that I used to be a knight? Unexpected, right? <laughs>
Evet, bunu duydum yaşlı amcadan.
Knighthood and all that entails are my first passion. Cooking is my other.
Vay be. Helal be. Django'yla da evlenebiliyoruz ya bir de. Ha, ne güzel, sürekli bize bedava yemek verirdi bence. Bakalım senin restoranında yiyelim. Bir kere de müşteri ol be django amca. Favori yemek. Aa, noodle seviyormuş. Güzel. Puanımız var. Restoran nasıl gidiyor? Ya. Başka bir seçenek. Ay, ne kadar ayıp.
And I strive to never let them down.
Kıyamam. Sipariş 3 tane zaten. Bir tane daha konuşabiliriz.
It is, but I'm facing it as a knight, so it is nothing. Ha ha!
Heh, iyi. Söyledi vallahi şansımıza. Yes. Afiyet olsun. Bitti zaten. 2 puanımız kaldı. Hediye ne seviyordu ya? Bir dakika, sanki vardır burada ya. Biz daha önce hediye verdik Django'ya. Hı, çiçek seviyor, usta aşçı seviyor. Hediye koltukta verebiliyorum galiba. Evet, şimdi hediyesini de verelim. Blue oldu bu arada. Ayrı 120. Çok iyi. İnşallah. Ben de çok iyi zaman geçirdim. Evet, görev de yok vallahi, şaka maka. Şimdi turp şişesi için balık tutmak gerekiyor.
Hey.
Evet, bakalım. Ay, Mintçiğimiz de gelmiş. Kocacığım, bir sürü bir şeyler aldım evimize. Ya Pinky ve şey. Oh, lamalarla. Aşk koltuğu.
Artık aşk koltuğumuz var. Ay şu evi döşemek için var, sabırsızlanıyorum. Aşk lambasını da yanına asayım. Ha, bu saat yerde. Anam, Pinky'ye bakın. Şapşirik. Ha. Aa, iyi, dev gibi değilmiş. Tamam, evimizin düzensiz. Bundan iki tane almışım yanlışlıkla. Ha, bu masadan varmış. Olsun, bir şey olmaz. Güzel bunlar. Fiskos gibi. Masa. Başka bir şey almamış mıyım ya? Bu kadarcık mıymış? Üzüldüm. Bir sürü alışveriş yapmışım gibi hissediyorum. Allah Allah, ben bundan da mı iki tane almışım ya? Neyse, enerji falan veriyor. Harabeye gidelim. Balık gündüzleri olur ya. Harabe iyidir geceleri. Aa, Mint bizden önce uyanmış. Kıyamam. Aa, yattı tekrar. <laughs> Kediş artık yürüyecek yer bulamıyor galiba kendine. Randevu mu teklif ediyor?
Sweetness. Sweetness. Being married.
Ne diyor?
Sweetness. Being married is more fun than I expected, but I never feel.
Ya. Evet. Tamam, saat güzel.
Sweetness.
Seni seviyorum diyor. Allah Allah, hala gelmediler ya kapıma. Anlamadım yani. Aa, yaz ayına geçmişiz. Ay, tohumu ona göre alayım. Sadece yazın ekilen bir şey var mı acaba? Aa, yaz ve sonbahar, tamam. Ha, yazın. Eyvah, kıvırcıklarım gitmiş. Mecbur toplayacağım yani. Toprakta yer kaplıyorlar. Zaten fazla ekin kutumuz yok. Yer kapladıkları için çok koyamıyorum. Aha, kabadayıyla ilgili bir şey çıkmış. Tamam. Merlin falan da bir şey istiyormuş. Okey. Hadi bakalım. İlk kez onların hikayesiyle ilgili bir şey göreceğiz. Önce senle konuşalım. Av, av, av. Sen ne istiyorsun yavrum?
Hey.
Çiçek kepçesi. Ha, bana biri hediye etmişti. Var bende. Çocuğum nereye? Ay, çok hızlı yürüyor.
Papa Bear is acting weird. Come take a look. Thank you.
Aa, niye?
Hello.
Randevu yarın.
Dr. Zhu
Aa.
He says he is too all his.
Ya.
I should talk to Mars. Maybe
Tamam. Mars. Mars ne alaka? Gerçi onlar giysi falan mı şey yapıyor? Tabii ya.
Hello there. What?
Papa Bear is getting too hot.
You happen to be in luck. I've just been.
Wow, what's that?
It's called a cool fan hat. It will be.
Hello.
Hemen öğrenelim. Tamamdır.
Merlin neredesin? Garip çorba. Ha. Ursula neden hala beni çağırmıyorsun ya?
Hello? Summer has the brightest sky.
Aa. Yılan böğürtlenimiz eksikmiş. Durek. Ay mektup gelmiş. Al al, gün içinde mektup geliyor mu ya? Hayır, garip çorba yapacağız. Ha. Aa. Sabah yoktu bunlar. Okey. İyi bari. Aa. Teşekkür ederiz. Şey yaptığımız halde bir tane görev bırakmıştık. Yine de şey olmuş ama. Ha, şuradan kepçemizi de alalım. Ay biz daha ticaret komisyonu almadık. Hah.
Wow, what's that?
It's called a cool fan hat. It will be.
That's amazing.
Rica ederim. Garip çorba. Yes. Şimdi Doktor U'ya verelim istediği şeyi. O sıra komisyon bırakalım biz de. Yılan böğürtlerini toplasınlar bize. Bitmiş hep. Evet. Bakalım buraya yeni bir şeyler eklenmiş mi? Yok. Aa, buraya yılan böğürtlerini sipariş edemiyormuşuz. Ay bu beni çok üzdü. Bu beni bayağı üzdü bu arada. Tek tek toplamayla baş edemeyiz yani yılan böğürtleni.
Hey!
Şimdi önce şuraya gideceğim. Hem komisyonu vereceğim hem günlük parçayı alalım. Heh. Rica ederim. Şaka maka bu parçadan biraz birikmiştir herhalde artık. Evet, savaşmaya gideceğiz. Evet, Ursula'cığım artık bizi çağırdı.
Good. You're finally here. This is the last key location listed by the locator computer. I'm going to head into the ruin with Mr.
Okey.
Remington and the builder. Arlo, you'll lead the rest. And be on alert out there.
Okey. Arlo benle gelsin de.
Yes, ma'am.
Ready to enter the ruin?
Evet. Kapıda ağaç kestim. İçeride çünkü enerji fulleyici şeyler oluyor.
There's still some residue gas in the ruin, so take this gas mask and put it on.
Vay. Göreve hazırız. Bir dakika. Aa, benim yağmur şapkam kalmış üstümde. Hadi bakalım. Buralarda bir şeyler var mı? Var. Mob var. Şu an tam savaşçı olduk. Güzel, temiz hallettik.
It's not opening.
Check the panel.
Seems like its circuits are burnt.
Ha.
We should get some off of the AI machine.
3 bakır kablo. Okey. Aa, canavar çıkmış arkada. Aa, direkt geldi.
Onun için çıkmış. Yes.
Ah, it worked. So, Cap, I've heard you're from the Lucy.
Is that so?
Yeah. When were you there? Maybe we...
Konuşma onunla Remington.
I'm sure we don't. Now,
Remington onunla konuşmaya gelmez. Bir dakika, biz arkada bir yere gitmedik. Direkt ilk kapıdan bulduk gideceğimiz yeri. Canavar atlamayalım. Burada tamam canavar yok ama sandık falan da mı yok ya? Aa. Boşuna indik yani. Ursula bana bir şey diyebiliyorsa şu an muhtemelen sövüyordur olurdu. Orada sandık gördüm valla son anda. Manyetik bilezik. Hadi bakalım. Lan. Aa. Yes. Hangi kapıyı açtık ya? Ay sandık varmış. Kapı için bakmasam yani. Sandığı şey edemiyoruz. Göremiyoruz. En alt kata geldik kapıyı açmak için. Şimdi değil de ne zaman? Kullan gitsin. Ursula ne kadar kötü savaşıyorsun. Adamlar ezdi, pestilim çıktı burada. Aa. Kuvvetim bitmiş. Bir dakika, bu daha çok kuvvet yiyor. Tabanca ekstra kuvvet yiyor yani.
I can jump across. How about you?
I've got a bad...
I'll find a panel to place here.
Ay. Aa, sağlık şey var, oh be. Enerjimi de fuller diye umut ediyorum. Yes. Oh be. Şundan bekliyordum işte. Remington'un da hikayesi varmış. Bacağıyla alakalı. Heh. Yes.
Reliable as always.
I think we're almost there.
Hemen ben karşıya atlayabilirim. Adamın bacağını görmüyor sanki. Portia serimde bana yol gösteren Valeri arkadaşımız sağ olsun. Remington'un da bacağında bir şey olduğundan haberim var.
That's the last key.
Hikayesi olduğundan anlatıyormuş. Ha.
Oh,
<laughs> Remington'un sesi çıktı bu sefer de. O gitmeden bir enerji yemeği daha yeriz.
come on.
Hadi biz hallederiz. Ay bir dakika. Aynen öyle. Bana bırakın. Siz beni koruyun.
Ay beni bayağı korumanız lazım bu arada. Hep bana geliyor ya. Manyak. Aa! İyi, böyle de çok vuruyorsun.
Is this what you guys went through for the last two keys?
Tabancamız sağ olsun.
What a workout!
Uğraştık vallahi adamım.
Here goes nothing.
Hadi bakalım neler olacak şimdi. Şövalye gelir. Ne oluyor? Hadi bakalım, bayağı uzun bir görev serisiydi. Ay çok heyecanlı. Oo.
Hey, boss, that!
Ne oldu? Aa.
Our prize awaits. Mr. Arlo, take my men and set up a perimeter around that place. I'm going to contact HQ and see what they want us to do next.
Okey. Oh, kendimizi de fullledik. Enerjimizi güzel oldu. Gördüğünüz gibi hiç ağaç bırakmadım etrafta. <laughs> Ağaç kesmeye devam. Bu gece burada takılacağım. Harabelere gitmeyeceğim. Evet, enerjimizi ağaçlarda yiyebildiğimiz kadar yedik arkadaşlar. Nedense bugün Mint'le olan randevu iptal olmuş, yani anlamadım. Dün öyle bir uyarı aldık. Bakalım biz randevu teklif edebilecek miyiz?
Sweetness.
Aa, ay Allah'ım ya.
Sweetness. Hey, the weather's great today. Let's go take some
Vay be, inşallah yarın da bunu sorar. Ay evimize bakın. Neyse halledeceğiz. Seriyle alakalı yorumlarınızı bekliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölüm görüşürüz. Hoşçakalın.